Selam millet. Bugün size yurt dışı çıkış harcı hakkında biraz bilgi vereceğim. Hem öğreneceğiz hem de eğleneceğiz. Hazır mıyız? Geçmişten günümüze harç ücretleri nasıldı? iki bin on dokuzda sadece on beş T L, yani kahve fiyatına yakın. iki bin yirmi ikide elli T L, eh biraz daha pahalandı ama dayanılır dedik. iki bin yirmi üçte yüz elli T L artık cebimizi biraz zorlamaya başladı. iki bin yirmi dörtte beş yüz T L, sonra yedi yüz on T L'ye oluyor. Ne oluyor lan dedik. iki bin yirmi beşte ise tam bin T L, yani neredeyse yurt dışı tatili artı kahve bütçesi. Peki bu harç ne işe yarıyor? Yurt dışına çıkan her Türk vatandaşı için tahsis edilen bu harç aslında sınır güvenliği ve devlet hizmetlerinin maliyeti için kullanılıyor. Yani cebimizden çıkıyor ama güvenli seyahat ediyoruz. En azından teoride. Nasıl ödeniyor? Bankadan ödeyebiliyoruz. Havalimanı gişeleri var. Orada ödeyebiliyoruz. Önemli uyarımız iki bin yirmi beşte bin T L'lik harç yurt dışına çıkmadan önce mutlaka ödenmeli. Yoksa pasaportunuz sınırda size burası çıkış yeri değil geri dön diyebilir. Son altı yılda harç neredeyse altmış altı kat arttı. Yani iki bin on dokuzda kahve parası olan şey iki bin yirmi beşte ciddi bir harç olmuş durumda. Yani yurt dışı hayallerimizi ertelemeden önce harcı unutmayın. Ve tabii ki cebinizden çıkan her kuruşu gülümseyerek hatırlayın. Çünkü biz bunu öğrenirken hem bilgilendik hem de eğlendik.